Evrenin en hızlı büyüyen kara deliği, kozmik sırlarımızı çözmeye bir adım daha mı yaklaştırıyor? Astronomlar Chandra X ışını gözlemeviyle olağanüstü bir keşif yaptı. RHIS J032035 adı verilen kara delik, yaklaşık 1 milyar güneş kütlesine sahip ve biz onu evrenin doğumundan yalnızca 920 milyon yıl sonrasında görüyoruz. Bu dev kara delik öylesine parlak bir kuasar yaratıyor ki tüm galaksileri gölgede bırakıyor. Ancak asıl şaşırtıcı olan, kara deliğin büyüme hızının fizik yasalarının öngördüğü sınırın 2,5 katına ulaşması. Yani kara delik doğanın koyduğu dur işaretini adeta yok sayıyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Kara delik doğrudan çöken devasa bir gaz bulutundan mı doğdu, yoksa sıradan bir yıldızın kalıntılarından başlayıp inanılmaz bir hızla mı büyüdü? Chandra verileri, kara deliğin her yıl yüzlerce hatta binlerce güneşe eşdeğer madde yuttuğunu gösteriyor. Üstelik ışık hızına yakın jetler fırlatıyor. Bu da büyümesinin alışılmadık, hatta belki de eşsiz bir mekanizmaya işaret ettiğini düşündürüyor. Evren ilk dev kara delikleri nasıl yarattı? Nadir, dev tohumlarla mı başladı yoksa sıradan yıldızlardan doğan kara delikler mi devlere dönüşebildi? 12 milyar 800 milyon ışık yılı uzaklıktan bize ulaşan bu ışık, belki de insanlığın en kadim sorusunu yeniden hatırlatıyor. Evrenin en derin sırlarını çözmeye gerçekten ne kadar yakınız? Ve belki de daha önemlisi, bizim sonumuzda bu kozmik devlerin içinde mi saklı? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.